Ne oynuyoruz? Zombi. Arda Ersin canları. Hadi başlayalım. Ona kadar say Boracığım. Kaç Destina? Rüzgar da oynuyor. Rüzgar kaç?
Kimden? Kimden?
Bora'dan. Şu saklambaç. Zombi. Zombi.
Arda abi de kulağın hileli.
Olsun ya. Ben de Elsa gücü var. Destina'yı iyileştirdim. Zombi amca koş. Zombi. Zombi amca hiç koşmuyor ama. Kim zombi oynuyor? Zombi. Destina kaç.
Anne çocuklar parkta oynamaya geldi.
Zombi. Anca beni yakalaman gerekiyor. Beni zombi yap o zaman.
Neden?
Oyunu bitireyim.
Hayır.
Onlar zombilim, sonra ben zombi olacağım. Beni zombi yap.
Neden?
Ha şimdi onları yakalayayım, sonra ben zombiyim. Gel. Gel yakalayalım şimdi, ondan sonra ben zombiyim.
Yapma. Öyle ağır şey yapma, kaldırma.
Zombi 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 zombi.
Destina zombi değil. Destina zombi yapma. Zombi. Rüzgar kazandı. Bravo Rüzgar. Benim zombi. <laughs> Bravo Rüzgar. Benim zombi. 1, 2, 3, 4, 5. Saydım.
Geliyor. Koydum.
Zombi.
Arda abi ben oynamıyorum.
Uzaklaşmak yok. Buralarda sadece. Gözümün önünde olun. Zombi oynuyor musun?
Hadi oyna. Ne? Nasıl oynanıyor?
Kime dokunursan o zombi oluyor. Hadi kaç.
Yerden yüksek var mı?
Değil mi?
Yerden şey bitirdik, zombi önce saklambaç önce, sonra yine onu oynarız abla. <laughs> Bora kaç. Rüzgar zombisin. Zombi.
Ben de zombiyim.
Destina kazandı. Bravo Destina. Bravo. Meleğim benim, bravo.
Ya Bora.
Dur ben vereyim sana terliğini. Gel.
Öğretmenim sen.
Destina kazandı. Destina kim zombi olsun?
Bora.
Bora sen zombisin. Ona kadar say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Efendim. Efendim Aliyacığım.
Çeker misin abi? Gel şuraya.
Geliyorum. Zombi oldun bak. Dur geliyorum.
Saçımın olduğu yer. Merhaba arkadaşlar. Abone olun. Abone olun.
Alsınlar mı?
Evet. Abone olun. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Beğen tuşunu kırın değil mi?
Ben ayağına Zombi, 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 zombi.
Zombi.
Zaten üçümüzü de ben zombi yaptım.
Ali Destina zombi olmadın gel.
Oh, no, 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 baby, baby.
Destina tokan yok mu senin? Ha, varmış. Yoksa benim tokalarımdan bir tanesini. Hadi oynayalım.
Arda abi zombi.
Benim zombi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Beğen tuşuna bas.
Ben <laughs> sonra da komşu komşu saklambaç, sonra komşu komşu oynuyorum. Öykü sıkıldığınızda bize şöyle bir şey oynayalım. Ay yakalayamadım.
Onu bana ver, bana ver, bana. Arkadaşlar şimdi siz benim elimde olacaksınız. Bir dakika.
Ben koşuyorum arkadaşlar o zaman.
Koşuyor Arda abi. Bunlar da <laughs> ha, şu an buradan çıkıyoruz arkadaşlar.
Zombi.
Çok iyi at bile yapıyor olacağız. İyi bir şey yapıyoruz. Kalamayı.
Ata zombi.
Ha, şuradan. Bak buraların kırılır. Şu an.
Aliyacım ama oraya
Galiba bir şey olmadı, bir şey olmadı.
yok önemli değil ya, bir şey olmaz.
Şu an
Sadece oraya çıkma, sana bir şey olmasın.
tamam, ben şöyle çekeyim.
Videoyu bitirip sana vereceğim. Zombi. Heh.
Arda abi canım.
Zombi.
Arda ben. Çınar Arzu kanalına abone olmayı unutmayın.
Zombi. Ha. Zombisin atacığım.
Koş koş koş. Koş. Arda abi bana ver. Çınar kalk kalk.
Ay. Oynamayacağım Rüzgar.
Yok
Çamura girdi ayağı.
Ay.
Şimdilik öyle.